Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sadece sizlerle birlikte bir resim çizeceğiz. Bu bir resim çizme yolu olacak. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce buradaki gölgeler veya detayları yapmak için kuru kalemlerim var. Kuru kalemlerle bir resim çizeceğiz. Şimdi kısaca şurada yaptığım resimlerden bir tane. İkincisi. Bunu kendim çizdim. 3, 4, 5. Daha bir sürü var da. Her neyse şimdi başlayalım. İlk önce burada çizim kalemimin olması gerekiyor. Evet, tamam burada. Şimdi bununla ne çizeceğim onu düşüneceğim. Bir tane manzara resmi çizeceğim ama kara kalem olmayacak. Şu köşeden bu şekilde hafif boyayarak tüm kare kağıdı kaplayacağım. Tamamdır. İşte tüm kağıt kaplandı. Şimdi bir peçete parçası lazım. İşte peçetemiz. Şimdi bunu pürüzsüz bir hale getireceğim. Güzel bir şey olacak. Oh, bunu sürtmesi emin olun ki çok yorucu. Evet arkadaşlar. Oh, masamı bayağı batırdım. Siz şu an göremiyorsunuz ama bayağı battı. Batırdım masamı. Kötü oldu.
Of. Tamam, güzel oldu. Tamam. Ben şimdi hemen makasımı getiriyorum. İşte makasımız burada. Şimdi bunun kenarındaki şu dengesizliği keseceğim. Ve her yeri eşit şekilde getireceğim. Evet, yaptım. Şimdi ise birazcık daha yapalım elimize de. Biraz daha koyuluk ekleyeceğim şuralara. Bunların üstünü daha ağırlık vererek yapacağım. Tamam. Çok iyi oldu bence. Sizce? Tabii ki bunu böyle bırakmayacağım. Şimdi ne çizeceğim? Onu düşünüyorum. Aha, buldum. Şimdi bir dakika. İşte bu bant yardımıyla bu oyun üstünü kapatacağım. Neden? Önemli bir işimiz var. Çok şey yapmıyorum. Üstüne bastırmıyorum ki çıkarırken kağıt yırtılmasın. Evet arkadaşlar, bu şekilde kapattım. Şimdi ben sulu boyamı getiriyorum. Fırça elimde. Su kabımız ve sulu boyamız. Şimdi neden bunu aldım diye sorarsanız birazcık daha şunu şey yapacağım. Ay, bu aklıma geldi. Bunu yapacağım. Bununla yapalım.